Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. EBOB ve EKOK konusunu hallettiğimize göre hatırlarsanız bir önceki derste EBOB ve EKOK konusunu işlemiştik. Hatta sizler ne yaptınız? Evlerde yardımcı kaynaklarınızdan EBOB ve EKOK ile ilgili testlerinizi çözdünüz, konularınıza çalıştınız, hatta aldığınız notları tek tek incelediniz. Şimdi o konuyla ilgili bir problemimiz kalmadı. Şimdi bir adım daha öteye gidiyoruz. EBOB ve EKOK ile ilgili problemlere değinmeye başlayacağız. Yani günlük yaşam problemlerine değineceğiz. Diyelim ve hemen hız kesmeden sorularımıza başlayalım. Arkadaşlar, sorumuza bakacak olursak Alper oyun kartlarını beşer beşer ve altışar altışar gruplara ayırdığında her defasında 3 tane kartın arttığını görmüş. Buna göre diyor Alper'in elinde kaç tane oyun kartı vardır ama en az diyor. Tamam. Burada en az sorusunu gördüğümüzde aslında en küçük ortak kat aklımıza gelebilir. Bu bize biraz ipucu olur. Şimdi Alper'in elinde beşer beşer gruplandırdığında ve altışar altışar gruplandırdığında her defasında 3 kart artıyormuş. Elimizde belirli bir miktar kart var. Tamam mı? Böyle çizelim. Yukarıdaki kısım beşer beşer bir gruplama olsun. Böyle. Grup çizgilerimiz bunlar olsun. Aşağıdaki de altışar altışar bir gruplama olsun. Yine başlangıç noktaları bura. Unutmayın. Altışar altışar bir gruplama olsun. Böyle. Bu. Şimdi burada fark edeceksiniz ki 5'in katlarını ve 6'nın katlarını aldığım zaman ortak bir mesafe elde edeceğim ben. İkisinin ortak mesafesi burası. Bu ortak mesafe hem beşer beşer gruplandırdığım için 5'in bir katı hem de altışar altışar gruplandırabildiğim için 6'nın bir katı olmak zorunda ki ikisinin arasındaki mesafe ortak olsun. O zaman 5 ile 6'nın ekokunu alacak olursam 3, burası 1 olacak, 5, burası da arkadaşlar 5, 1 olacak. Bunu şöyle yapalım hatta. O zaman ekokumuz bizim 30 olmalıymış. Şimdi bir sağlamasını yapalım. Alper beşer beşer gruplandırdığında 35'e tam bölünüyor mu? Aynen bölünüyor. Altışar altışar gruplandırmaya çalıştığında 36'ya tam bölünüyor mu? Aynen bölünüyor. Alper'in elinde kaç tane oyun kartı vardır diyor. Biz en küçük ortak kat olan 30'u bulduk. Ama her defasında 3 kartında arttığını söylüyor. O zaman 33 sonucuna ulaşacağız arkadaşlar. Burada problemin çözümünden bahsetmiş. Ne demiş? Oyun kartları beşer beşer ve altışar altışar gruplanabildiğine göre kart sayısı 5 ve 6'nın katı olmalıdır. Aynı biraz önce benim dediğim gibi. 5 ve 6'nın birden çok katı vardır. Hatta sayılamayacak kadar çoktur. 5 ve 6'nın birden çok katı vardır. Bunlardan biz en azını bulduk, 30'dur. Ama sayılamayacak kadar çoktur diyor değil mi? 30 bir katıdır.
60, 90, 120, nokta nokta, bu sonsuza kadar gidecektir arkadaşlar. Haydi şunu da çözelim diye bir soru daha yöneltmiş. Bu soru bir önceki sorunun devamı. Burada bize demiş ki Alper'in kart sayısı 100 ile 200 arasında olsaydı en az kaç kartı olurdu demiş. Biz zaten ekokumuzu 30 bulmuştuk, hatırlayın. 30'un katlarını alarak bu işe devam edelim. Çünkü 30'un tüm katları hem 5'in hem de 6'nın katları olacaktır diyoruz. 60, 90 ve 120 olarak devam edecek bu. 3 basamaklı yani 100 ile 200 arasındaki en azı sorduğu için ben bunu alıyorum. Ve soruda bize ne demişti? 5 ve 6'nın katlarında 3 kalanını veriyor demişti. 120 artı 3, 123 kartı olabilir diyoruz. Burada ise bize 18 ve 24 sayılarının en küçük ortak katını sormuş. Bu zaten bildiğimiz EKOK sorusu. 18 ile 24'ün birlikte hadi ekokunu alalım. 2'ye bölersek 9, 12, 6 ve 3 elde edeceğiz. 3'e böldüğümüzde 1, burayla işimiz bitti. 3, 3'e böldüğümüzde 1, burayla da işimiz bitti. 8 çarpı 9, 72 sayısı bizim 18 ve 24'ün en küçük ortak katıdır. Şimdi bize burada sınırlamalar veriyor. Biraz önceki sorudaki gibi. 3 basamaklı en büyük ortak katı kaçtır diyor. Bakın en büyük ortak katı kaçtır diyor. Bunun 72'nin tüm katları hem 18'in hem de 24 sayısının katı olacağı için 3 basamaklı en küçük ortak katını sormuş olsaydı bize 144 diyecektik arkadaşlar. Ama 3 basamaklı en büyük ortak katını soruyor. O zaman 72'nin 10 katı 720 yapar. O zaman 10 katından daha büyük olmalı. 72 13 ile çarpacak olursam deniyorum şu an. Bakalım 6, 21, 72, 6, 3, 9. 936 sayısı demek ki 72 yani 18 ve 24 sayılarının 3 basamaklı en büyük ortak katıymış. Ben buna 72 daha ekleyecek olursam burası 3 basamağı açık 4 basamak olacağı için almıyorum, burada kalıyorum. Şimdi bir sonraki soruda ise 4 basamaklı en küçük ortak katını sormuş. 4 basamaklı ortak katı için de buraya 72 hemen ekleyelim. Yani 72'nin 14 katı. 8, 1, 1008. 500'den büyük olan en küçük ortak kat kaçtır demiş. 72. Ben burada 6 verecek olursam kaç yapar? 43 yapar. O zaman bir 72 daha ekliyorum. 4, 504. 504 sayısı ise 500'den büyük en küçük ortak kattır. Bir sonraki soru. İlker misketlerini altışar altışar ve onar onar sayınca her defasında 2 misket artıyor. Artık biz bu soruları öğrendik. Altışar altışar ve onar onar artınca her defasında 2 misket artıyor. Şuradaki fazlalığı biz görmezden gelelim. Çünkü sorunun en sonunda ekleyeceğiz. 6 ve 10'un ekokunu aldırıyor bize.
O zaman 2, 5, özür dilerim 3 olmalı. 3, 1, 5. Yani 30 bizim ekokumuzdur. 6 ve 10'un ekoku 30'dur. İlker'in elinde 2 de fazla var. O zaman 32'dir. Misket sayısı en az 32 olmalıymış. İlker'in misket sayısı 3 basamaklı bir sayı olduğuna göre misket sayısı en çok kaçtır diyor. Ödev. Yorumlara bekliyorum. Acaba hanginiz bileceksiniz? Misket sayısı 4 basamaklı bir sayı olduğuna göre misket sayısı en az kaçtır diyor. 4 basamaklı bir sayıdan bahsediyor. O zaman 32 yani ekokumuzun katlarını alalım. 990 sayısı 30'un bir katıdır. Ben buna 30 daha ekleyecek olursam 2 de fazlamız vardı arkadaşlar. 1022 İlker'in 4 basamaklı en az misket sayısıdır. İlker'in misket sayısı 400'den çok olduğuna göre misket sayısı en az kaçtır? 400'den çok olmasını istiyor. 30'un katlarından 400'ü ilk aşan katı bulmamız lazım. Şimdi 390 30'un bir katıdır. O zaman 420 400 aşan ilk katıdır. Artı 2 fazlamız var. 422 diyeceğim. Arkadaşlar bu soruda düz bir yol boyunca iki ev arasında 8 metre aralıklarla elektrik direği dikilebiliyor. Eğer istenirse 15 metre aralıklarla da dikilebiliyor. İki ev arası en az kaç metredir diyor. Yine bizim kopya çekeceğimiz yer burasıdır. En az diyor. Elimizde bir mesafe var. Bu mesafeye iki ev arasına 8'er metre aralıklarla elektrik direği diktiğimizde de tam o mesafeyi elde ediyoruz. 15'er metre aralıklarla dikince de aynı mesafeyi elde ediyoruz. O zaman bu aradaki mesafe dostlar bizim hem 8'in bir katı hem de 15'in bir katı olmalı. O zaman ne yapıyoruz? 15 ve 8'in ekokunu alıyoruz. 4, 2, 1. Burayla işim bitti. O zaman 3, 5, burayla da işim bitti. Şimdi neymiş? 8 çarpı 15 120 metreymiş aradaki mesafe. Berker bilyelerini 15'li ve 18'li gruplara ayırdığında her defasında 7 bilyesi artıyormuş. Biz ne yapıyorduk? Bu artanla ilgilenmiyor. En son sayıya ekleyecektik. 15'li ve 18'li gruplara ayırıyormuş. O zaman yine kopyala baktım. Ekok'tan bahsediyor. 15'li ve 18'li grup. 15 ve 18'in ekokunu alacağım. 9, Burayla işim bitti. 5. Burayla da işim bitti. O zaman arkadaşlar 10 çarpı 9'dan 90 bizim ekokumuz olacaktır. 90, 7 tane de bizim artı bilyemiz var. 90 artı 7'den 97 olmalıdır. Geçtik. Defne film arşivindeki DVD'leri beşerli veya 14'lü grupladığında her defasında 2 DVD artıyor. Fark ediyorsunuz değil mi? Artık sorular birbirini tekrar etmeye başlıyor. Defne'nin arşivinde DVD sayısı 400 ile 450 arasında olduğu bilindiğine göre DVD'lerin sayısı kaç tanedir demiş. 400 ile 450'nin arasında olmalıymış ama önce biz ekokumuzu bulalım. 14 veya beşerli gruplamadan bahsetmiş. 2, 7, 1. Bizim ekokumuz siz de görüyorsunuz ki 2 çarpı 5 çarpı 7'den 70'tir arkadaşlar. 70. 70'i 400 ve 450'nin arasındaki katını bulmam lazım. 7'nin 7 katı yani 70'in 7 katı 490'dır. 450'yi geçtiğine göre bir 70 çıkartıyorum. Yani 6 katını alıyorum. 420'dir. Doğru. Ama 2 DVD'si de artmış. 420, 422 sonucuna ulaşıyoruz. Arkadaşlar EKOK ile ilgili problemleri burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda EBOB ile ilgili problemlere geçeceğiz. Videoları beğenmeyi unutmayın. Anlamadığınız noktaları ise yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.